Arkadaşlar merhaba. Bugün 8 Aralık 2020. Bugün İngiltere için önemli bir gün. Bugünü önemli kılan nedir? Malum dünyayı çepeçevreleyen, korkutan, üzen COVID-19, korona ile alakalı aşının İngiltere genelinde uygulanmaya başlandığı ilk gün 8 Aralık 2020. Konuya ne kadar vakıfız, konuyla alakalı ne kadar bilgimiz var, ne kadar malumatımız var bilemiyorum. İşte tam bu noktada aslında konunun uzmanından konuyla alakalı bilgiler almak için aynı zamanda programımın sponsoru, ana sponsorlarından birisi olan Medipark Kliniğe, Haringey'e, 573 Green Lanes Haringey'e geldim. Haringey'de Medipark Kliniğe gireceğiz. Şöyle arkamda tam göstereyim. Eğer yolunuz düşerse bu taraflara hem konuyla alakalı information, bilgi almak için hem de diğer rahatsızlıklarınız varsa eğer o rahatsızlıklarla alakalı danışabilirsiniz. 573 Green Lanes'te Turnpike Lane tren istasyonuna yürüme mesafesi bir 5-10 dakika kadar filan. Şelale restoranın da tam karşısında, şöyle göstereyim. Burası da Şelale Restoran. Onun da karşısında Medipark Klinik var. Sevgili dostlar, Medipark Klinik 573 Green Lanes'te kadın hastalıkları, çocuk, kulak burun boğaz, efendime söyleyeyim, psikiyatri servisi, medikal estetik, diş bölümü var ki tavsiye ederim. Sevgili Doktor Jimmy burada zaten selamlamış olalım. Ama bugünkü konseptimiz dediğim gibi aşıyla alakalı bilgiler alacağız. Information, bu bilgiler işin uzmanlarından, doktorlardan alacağız. Doktor İbrahim Yahli, yani bu kliniğin hem başhekimi hem de psikiyatri uzmanı Doktor İbrahim Yahli'den konuyla alakalı bilgiler alacağız. İsterseniz buyurun gelin, hiç vakit kaybetmeyelim. İçeriye girelim ve konunun uzmanından bilgiler alalım.
Hocam sizi ve Medipark Kliniği bize kısaca anlatır mısınız lütfen?
Ben Doktor İbrahim Yahli. Ben Medipark Kliniğin başhekimiyim. Aynı zamanda hem psikiyatri uzmanıyım hem acil tıp doktoruyum. Burada kliniğin başhekimi olarak çalışıyorum. Hemen hemen haftanın her günü buradayım. Kliniğimiz Medipark Kliniği Haringey Green Lanes'tedir.
Medipark Kliniğin esas aldığı konsept NHS'in zıttına servisleri tek çatı altında birleştiren bir konsepttir. Yani NHS'te normalde ruh sağlığı, genel fizik sağlığı, diş sağlığı, güzellik, estetik işlemleri hep ayrı ayrı hastaneler tarafından yürütülür. Biz ise bu hizmetlerin hepsini tek çatıda birleştiriyoruz. Bizde fizik sağlığı ile ilgili tüm doktorlarımız vardır. Hem cerrahi hem tıbbi anlamda çocuk doktorumuz, kulak burun boğaz doktorumuz, dahiliye doktorumuz, cerrahi doktorlarımız ve dermatoloji dahil olmak üzere her uzmanlık alanında doktorlarımız mevcuttur. Aynı zamanda diş sağlığı açısından iki tane hem ortodontist hem genel diş doktoru olarak birçok dilde hizmet veren diş doktorlarımız mevcuttur. Ruh sağlığı konusuna gelince ben kendim psikiyatr olarak yanımda çalışan psikolog arkadaşlarla beraber kapsamlı destek, uzun süreli destek ve tıbbi tedavi konusunda servisimizi başarılı bir şekilde yürütüyoruz. Aynı zamanda beauty ve estetik konusunda ihtiyacı olan tüm insanlara hizmet veren bir servisimiz mevcuttur. Ve bu dört alanı birleştirecek şekilde hizmetimizi veriyoruz. Alternatif tıp alanında ilgi duyanlar için de bizim kliniğimizde çalışan başka alternatif tıp uzmanları da mevcuttur.
Hocam malum bugün İngiltere'de Covid aşısı başladı.
Evet.
Konuyla alakalı Medipark Klinik başhekimi ve aynı zamanda psikiyatri uzmanı olarak Doktor İbrahim Yahli olarak neler söylersiniz?
Evet, bu başlayan aşı biliyorsunuz ilk başta da gündem olan ve ilk haberi duyulan Pfizer'ın aşısıdır. Pfizer Amerikan firması, biontech de Alman şirketi, ikisinin ortak yapımı bir aşıdır. Bu eksi 70 derecede saklanması gereken aşıdan. Bizim Birleşik Krallık ülkemiz 40 milyon doz sipariş etmişti. Ve bunu normalde Avrupa İlaç EMA dediğimiz Avrupa İlaç Ajansı tarafından önce onaylanması lazımdı. Fakat İngiltere kendi iş prosedürüyle onay sürecini bitirip hemen başlamayı tercih etti. Buradaki ilaç ve ajansımız onayladıktan sonra bugün başlanıldı aşılara. İlk yapılması gereken grup 80 yaş üstü ve sağlık çalışanları grubudur. Bu aşamalı olarak arttırılacak. İşte bundan sonraki grup 70 yaş üstü olacak, sonra 60 yaş üstü, sonra 50 yaş üstü artı sağlık sorunları olan insanlar öncelik altına alınarak böyle yapılacak. Yıl sonuna kadar, yani bu 2000 yılı sonuna kadar, 2020 yılının sonuna kadar yapılması planlanan aşı sayısı 4 milyon. Yani 4 milyon insan Aşının ulaştırılması planlanıyor. Zaten 40 milyon aşı dozu sipariş edilmişti. Bu aşı dozundan en az 20 milyon insana aşı verilecektir. Bu da özellikle yayılma oranını da düşürecektir. Onundan daha önemlisi ölüm oranını ciddi oranda azaltacaktır. Çünkü ölüm oranı zaten bu risk grubundaki olan insanlarda çok yüksekti ve her gün gördüğümüz rakamlar da bu risk grubundaki insanlardan, yani %90'ını 50 yaş üstünde görüyoruz, 95'ini hatta. Ve bu noktada ciddi bir azalma ya bahara kadar göreceğiz. Yayılma oranı da tüm toplumun daha büyük bir kısmı aşılandıktan sonra daha hızla düşer. Yayılma oranı da bahar ortalarına kadar tamamen kontrol altına alındığını göreceğiz. Eğer diğer aşı da yetişirse, yani buranın kendi aşısı var Oxford'un. O da etkili bir aşı. O da onay sürecine girme aşamasında. O daha kolay, daha kullanışlı bir aşı. O da devreye girdikten sonra çok iyi bir sonuç alınacaktır aşıyla. İnsanların sosyal medya ve medyada aşılarla ilgili yarım yamalak, eksik, kısmen yanlış bilgilere uymamaları lazım. Genel olarak aşının riskleri çok az. Güvenlik tedbirlerinin hepsinden geçmiş bir aşıdır. Güvenlik aşamalarından Covid'e ve o grubun şeyini azaltan, yani onun ölüm oranını azaltan bir etkili bir aşıdır.
Hocam özellikle şu anda toplumda oldukça sıkça konuşulan ciddi komplo teorileri var. Onlardan bir tanesi de aşı vurulmama üzerine. Aşı yaptırmayalım, aslında aşıyla aslında bizi kontrol altına alacaklar şeklinde belki yüzümüzde tebessüm açtıracak ama ciddi de rağbet gören bir teori üzerinde <laughs> yoğunlaştılar. Bir bilim adamı olarak, bir doktor olarak bu tarz konular üzerine fikirleriniz nelerdir, neler söylersiniz?
Bilmiyorum nasıl bir mantık var bunun gerisinde, anlamakta zorlanıyorum. Tabii bir toplumda ciddi bir şey var. Yani toplumu böyle, yani gerçek dışı, yani neresi delusional diyoruz, delüzyonel düşündürecek nedenler var. Yani aşıda böyle bir neden yoktur. Onu söyleyeyim, öyle aşının içinde bilmem çipmiş, öyle takipmiş, öyle bir şeyler mümkün değil. Teknik olarak da mümkün değil. İnsanlar o aşıyı güvenle yapabilir ama toplumda, sosyal medyada sistemler, Devletler ciddi anlamda toplumu gözetim altına almış. İnsanlar kendilerini sürekli her adımı takip ediliyor modunda hissediyorlar. Bu hissiyatın, bu yaratılan durumun toplumda yarattığı gerçek dışı etkiler olabiliyor. Yani insanlar böyle düşünüyor diye insanları da bence suçlamak mantıklı değil. İnsanları böyle düşünmeye sevk eden bir sistemin içerisinde yaşıyoruz. Yani büyük abi hep takip ediyor bizi. Bu da gerçekçi bir algı bir noktada. Çünkü istihbarat örgütleri, devletler, kamu sistemi, sağlık sistemi her yer birbiriyle ilişkili ve bağlantılı. Ve data döneminden geçiyoruz. Data çağı deniliyor buraya. İnternete bir girdiğinizde, bir şey aradığınızda bile, o lokasyonunuzu açtığınızda bile tüm sistemler, sosyal medya ağlarınız, arama motorları ne yaptığınızı, ne aradığınızı, nasıl biri olduğunuzu, karakterinizi, profilinizi çözüyor. Şimdi böyle bir sistemin içerisinden, çağdan geçiyoruz. Bu da toplumları böyle paranoyak bir kafa yapısına doğru itip her şeyde böyle gerçek dışı bir düşünceye kapılacak noktaya götürebiliyor. Yani aşı hakkında söylenen şey gerçekçi değil, paranoyak bir bakış açısıdır ama o noktaya gelmeleri öyle düşünenlerin suçu değil, sistemin yarattığı bir durumdur. Onu söylemek isterim.
Peki bugün bu röportajı yaptığımız gün İngiltere'de de aşının ilk vurulmaya başlandığı gün.
İlk burada gündü, evet.
Süreç nasıl işleyecek? Biraz da bize sürecin işlemesi, nasıl işleyeceği konusunda bilgiler verir misiniz?
Evet, şimdi NHS tarafından takip edilecek bir süreçtir. NHS kontrolünde aşı yapılacak. NHS risk gruplarını belirleyip çağırıp aşı merkezlerinde aşılar yapacak. Yani ben aşı olmak istiyorum deyip gidip aşı olacağınız bir aşamada değiliz. O ileriki aşamalarda ve belki gündeme gelecek. Şu an sınırlı sayıda bir aşı var ve bunun belirli risk gruplarına verilmesi hedefi var ve bu kontrolü de NHS sağlıyor. Bu noktada ilk belirli risk grupları 80 yaş üstü ve care home'larda kalanlar, yani bakım evlerinde kalanlar ve aynı zamanda sağlık çalışanları. Bu özellikle birinci basamak sağlık çalışanları, yani birinci basamak değil de daha çok bir kontak halindeki sağlık çalışanları, işte paramedikler, acil elemanları, yoğun bakım hastaları, yataklı servislerin, yoğun bakım çalışanları, yataklı servislerin çalışanları ön plana alacak şekilde NHS çağıracak ve onları aşı yapıp evlerine gönderecek. Zaten İlk dozu olduktan sonra ikinci dozu da 3 hafta sonra olmaları gerekecek. Ve ilk dozu olduktan 2 hafta sonra bağışıklık oluşmaya başlıyor. Üçüncü dozu da olduktan bir hafta sonra tam bağışıklık oluşmuş oluyor. Bu şekliyle insanlar aşılandırılmaya başlayacak. 80 yaş üstü ve care home bittikten sonra 70 yaş üstü gelecek. Sonra da 70 yaş üstünden sonra da 60 yaş üstü hasta olanlar ve 50 yaş üstü hasta, yani hasta dediklerimiz astma, KOAH dediğimiz şeker hastalığı, kanser hastaları, bağışıklık sistemi zayıflatan diğer hastalıklara sahip olanlar öncelikli olacak o 60 ve 50 yaş grubunda. Sonra da sıradan insanlar, yani normal sıradan insanlara yayılacak şekilde devam edecek.
Bu süreç buranın İngiltere'nin Sağlık Bakanlığı NHS tarafından mı takip ediliyor yoksa siz özel sağlık yani klinikler tarafından da bu süreç katkı sağlayacak mı?
Tarafından. Özel sektöre şu şekilde, yani özel sektör kurumlarına devralarak oraları, mekanları kullanma ihtimalleri var ama özel sektörden aşı temin etmek mümkün olmayacak şu aşamada. İleriki gün haftalarda o konuda değişiklikler NHS yapmayı düşünüyor. Eğer aşı dozları yeterince ülkeye getirilince özel sektöre de dağıtılacak.
Peki, çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben bir sorum olacak.
Evet.
Medipark Klinik olarak hastalarınıza neler öneriyorsunuz? En son neler söylemek istersiniz?
Medipark Klinik olarak genel olarak tüm hastalarımıza mı demek istiyorsunuz?
Evet, tüm genel olarak hastalarınıza bu aşı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Bu aşılar, yani hastalarımıza önerimiz aşı konusunda medyada çıkan olumsuz bilgilere çok itibar etmelerini tavsiye etmiyoruz. Aşı olumludur. Aşı hayat kurtarıyor bu aşamada. Özellikle risk grupları için çok daha etkilidir diğer gruplara göre. Ve eğer ailemize, yakınımızdan NHS'ten bir mektup geldiyse yaşlı annemiz, babamız, teyzemiz için ve geri adım atmayalım, teşvik edelim, aşılarını olsunlar.
Medipark.